Değerli izleyenlerim, alem tefekkür tablolarıyla dolu ve bizler devamlı gözlerimizle, kulaklarımızla aleme muhatap olan kimseleriz. Kur'an'ın perspektifinden baktığımızda her şey bizi tefekküre davet ediyor. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam "Leysel ibade ket tefekkür" buyuruyor. Yani tefekkür gibi bir ibadet yoktur. Kur'an-ı Kerim'de tefekkürle ilgili bize sunulan tablolardan birisi insanların eşeyli olarak yaratılması. Yani erkekli, kadınlı olarak yaratılması ve bununla alakalı ayette şöyle bildirilir. Kendileriyle sükunet bulmanız için kendi cinsinizden eşler yaratması Allah'ın ayetlerindendir. O aranıza bir sevgi ve merhamet koydu. Şüphesiz bunda tefekkür edecek bir kavim için nice ayetler vardır. Kadın, erkek. Türkiye'de bundan 2-3 yıl önce nüfus sayımı yapıldı. Nüfusumuz 70 milyondan birazcık fazlaydı ve bunun 35 milyonu erkek, 35 milyonu kadın. Bu bir kader programını gösterir. Ta köylere varıncaya kadar nüfus dağılımı genelde dengededir. Bir yerde %55, diğer tarafta %45 olabilir. Ama bir yerde %1, diğer tarafta %99 da değildir. Arada büyük bir mesafe yoktur. Demek ki bir kader programı var ve o kader programı insanları kadınlı erkekli olarak yaratmayı murad etmiş ve ona göre de dünyanın her tarafına kadın erkek nüfusunu dengeli bir şekilde serpiştirmiş. Bununla alakalı mesela ayette Cenab-ı Hak şöyle bildirir. Allah dilediğine kız verir, dilediğine erkek verir. Dilediğine kızlı erkekli verir. Dilediğini de akim bırakır, yani onun çocuğu olmaz. Burada hibe ile bu ayette ifade ediliyor. Yehebu limen yeşâ. Allah dilediğine hibe eder, verir. Yani çocuklar taraf ilahiden bize bir hediyedir. Onun cinsiyetini biz belirlemiyoruz. Anne baba çocuğun yaratılmasında sadece bir vesiledir. Yoksa anne baba çocuğunun cinsiyetine bile müdahale edemez. Bakarsın kız isterler erkek olur veya erkek isterler kız olur. Demek ki bu noktada anne baba sadece onun dünyaya gelmesine vesile oluyor. Yaratan ise Allahu Teala. Diğer taraftan mesela her gece uykuya dalıyoruz. Her gece uyuyoruz. Sabah uyanıyoruz. Kur'an-ı Kerim buna da dikkat çekiyor ve bunun da tefekkür edilmesi gerektiğini bize anlatıyor. Çünkü neticede başka daha derin bir uykuya dalacağız. Önümüzde ölüm var.
İşte ölmeden evvel ölmek, bunu yakalayabilmek için her günkü uykuyu bir ölüm gibi görmek. Bu da önemli bir olaydır. Nasıl ki uykuya geçiyoruz, belli bir uyku süresinden sonra uyanıyoruz. Uyuyup uyanamayanlar da oluyor. Uykuda vefat edenler de oluyor. Demek ki bu manada baktığımızda adeta her gece ölüyor, her sabah diriliyoruz. Uyku ölümün küçük kardeşidir denilir. Küçük kardeşiyle her gün tanışıyoruz. Gün gelecek, bunun büyük kardeşiyle de tanışacağız. O halde ölüme hazırlıklı olmak gerekir. Ve ölmeden evvel ölmek gerekir. Hesaba çekilmezden evvel kendimizi hesaba çekmek gerekir. Öte yandan göklerde ve yerde olan şeyler bize itaat ettirilmiş. Güneş bizim için bir mum veya bir lamba veya bir ışık kaynağı. Bu şekilde Allahu Teala güneşi tanzim etmiş. Alem bir saray, gök kubbe tavanı, yeryüzü bunun zemini. O yeryüzündeki mesela otlar, çiçekler bir halının desenleri gibi. Öte yandan ağaçlar, hayvanlar, dünyamızı süsleyen diğer varlıklar. Gökyüzündeki güneş büyükçe bir lamba, ay bir gece lambası, yıldızlar da adeta birer kandil gibi. Bunlar gecelerimizi, gündüzlerimizi bu şekilde süslüyor. Ve insan alem sarayında bir halife ve bir efendi. Çok güçlü bir varlık değil ama çok güçlü olanlar ona itaat ediyor. Çok güçlü olanlar bu insana hizmet ediyor. İnsan bunlara bakacak ve diyecek ki ben ki işte bir yılana mağlup olurum, bir akrebe mağlup olurum. Ayaksız bir yılana, gözsüz bir akrebe mağlup olacak güçsüz kuvvetsiz bir varlığım. Ama zehirli bir böceğin eliyle Allah bana bal ikram ediyor. Elsiz bir böceğin eliyle, yani ipek böceğiyle ipek gibi gayet güzel bir elbiseyi bana giydiriyor. Gökten yağmur gönderiyor. Yerden otlar, bitkiler, çiçekler, meyveler çıkarıyor. Benden daha güçlü, kuvvetli olan öküz benim emrimde. Benden daha büyük olan inek benim emrimde, bana süt veriyor. At tamamen bana göre ayarlanmış. Üzerine binip gidecek şekilde ona göre yapılmış ve ona göre de insana itaat ediyor. Benim bu aczime, benim bu Muhtaç oluşuma rağmen, madem ki bütün kainat benim emrimde, benim etrafımda adeta dört dönen birer hizmetkar, bu durumda acaba benim ne yapmam gerekir? Her şey bana hizmet ediyor, ben kime hizmet edeceğim? İşte insan bunları düşünmeli ve bunları düşünmenin neticesinde aman ya Rabbi deyip alemlerin Rabbine muhatap olmalı. Zaten bizler her namazda Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyerek bütün bu nimetlerin şükrünü edaya çalışıyoruz. Çünkü bütün alemlerden bize nimetler geliyor. Nimetler adeta yağıyor. Ve âtâkum min kulli mâ sa'altumuhu. Neye ihtiyacınız varsa istediğiniz her şeyden Allah size verdi. Ve in ta'uddu ni'metallah la tuhsuha. Allah'ın nimetlerini saymaya kalsanız saymakla bitiremezsiniz. İşte bütün alemlerden madem bize nimetler geliyor, o halde bize düşen görev de Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyebilmektir. Namazın her rekatında Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyoruz. Namazın her rekatında İyyâke nâbudu, Allah'ım yalnızca sana ibadet ederiz diyoruz. Namazın her namazda Ettehiyyatü lillah derken bütün varlıkların hayatlarıyla Allah'a takdim ettikleri ibadetlerini biz onların şuurlu bir temsilcisi olarak Allah'a takdim ediyoruz. Demek ki aleme bu şekilde tefekkürle bakmak bizi hayrete sevk eder, bizi zikre, fikre, şükre sevk eder. Allah'a dua etmeye, iltica etmeye sevk eder ve ibadetimizi daha düzgün bir şekilde yapmaya sevk eder. Bizler Kur'an'a muhatap olan insanlarız ve Kur'an'a muhatap olmak da ağır bir sorumluluğu, ağır bir mükellefiyeti beraberinde getiriyor. Allahu Teala bu mükellefiyeti ayette şöyle ifade etmiş. لَوْ اَنْزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ عَلَى جَبَلٍ. Şayet biz bu Kur'an'ı bir dağa indirseydik, لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِنْ خَشْيَةِ اللّٰهِ. Allah'ın haşyetinden o dağın paramparça olduğunu görürdün. Burada sorumluluğun büyüklüğü anlatılıyor. Yani Kur'an'a muhatap olmak az bir şey değil. Mesela bir insan nefer olur askerde. Neferin kendine göre bir sorumluluğu vardır. Ama general olduğunda makamı artmıştır ama sorumluluğu da artmıştır. İşte Allahu Teala Kur'an'ı bize indirdiğine göre bu ağır bir sorumluluk. Demek ki orada bir durup düşünmek lazım ve Kur'an'ı anlamak için de çok özel bir gayretin içinde bulunmak gerekiyor.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam tefekkürle alakalı neyi tefekkür edeceğiz, neyi etmeyeceğiz? Bir hadislerinde bunu şöyle anlatıyor. Tefekkeru fi âlâillah ve la tefekkeru fi zâtihi. Allah'ın nimetlerini tefekkür edin ama Allah'ın zatını tefekkür etmeyin. Zaten buna da gücünüz yetmez, kendinizi helak edersiniz. Rivayete göre Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir topluluğa uğramış ve onlara sormuş. Ne yapıyorsunuz burada? Onlar demişler ki tefekkür ediyoruz. Peygamber Efendimiz sormuş. Neyi tefekkür ediyorsunuz? Demişler Allah'ın zatını tefekkür ediyoruz. Peygamber Efendimiz hayır diyor, böyle yapmayın. Allah'ın zatını değil, Allah'ın mahlukatını, Allah'ın nimetlerini tefekkür edin. Değerli izleyenlerim, ben bunu şöyle bir misalle ifade etmeye çalışayım. Allah'ın zatını tefekkür veya Allah'ın mahlukatını tefekkür. Aradaki fark nedir? Bunu ifade için. Mesela gündüz vakti dünyanın yarısı güneş tarafından aydınlatılıyor. Biz doğrudan güneşi görmesek de bulunduğumuz yerdeki aydınlığın güneşten geldiğini biliyoruz. Dünyada hiçbir insan güneşi inkar etmez. Ve görülen ışığın, aydınlığın güneşten geldiğini bilir. Ama bir de güneşin kendisine bakmaya çalışmak. Diyelim ki Haziran'da gün ortasında öğle vakti başımızı çevirip böyle güneşin zatına bakmaya çalışmak. Gözümüz buna dayanmaz. Bir iki dakika sonra gözümüz kamaşır, hiçbir şey görmez hale geliriz. İşte etrafta gördüğümüz aydınlığın, dünyada gördüğümüz aydınlığın güneşten geldiğini anlamakta zorlanmıyoruz. Ama acaba güneş nasıl? Bu noktada güneşe muhatap olamıyoruz. Güneşin zatını düzgün bir şekilde göremiyoruz. Akıl da bir göz. Akıl gözüyle, aklımızı kullanmak suretiyle yani, bütün varlıklar Allah'tandır. Bunu çıkarabiliriz. Yani alem yaratıldığına göre biz bir zamanlar yoktuk, var olduk. Anne babamız bizi yaratmadığına göre onları da yaratan, bizi de yaratan bir zat var. Bütün bu nimetler Allah'tan. Bunları biz tanzim etmediğimize göre bize göre tanzim eden, gönderen bir Allah var. Bunu anlarız. Bu çok zor değil. Ama acaba Allah'ın mahiyeti nasıldır? Zatı nasıldır? Oralara girmeye çalışırsak oralar girilmez saha. Hani askeri alanlarda işte yasak alanlar var. Oralara sivil girmiyor. Girecek olursa tehlikeli oluyor. Demek ki tefekkür noktasında da tehlikeli noktalar var. Allah'ın zatını tefekkür etmeye çalışmak tehlikeli bir nokta. Öyle bir mükellefiyetimiz zaten yok. Buna da kendimizi zorlamamak lazım. Çünkü Allahu Teala bir mevcudu meçhuldür. Yani o eserleriyle bilinir, vardır ama keyfiyeti, mahiyeti bizce meçhuldür.
Kur'an-ı Kerim bunu şöyle ifade eder. Leyse kemislihi şey, hiçbir şey Allah'ın misli gibi değildir. Ve başka bir ayette de وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ, Allah'a denk hiçbir şey yok. Ayette böyle ifade ediliyor. Bir başka ayette la tudrikuhul ebsar ve huve yudrikul ebsar. Yani gözler onu idrak edemez, o ise gözleri de idrak eder. Bu çerçevede meseleye bakılırsa problem yoktur. Çünkü her şey Allah'tan, yaratan O. Bunu anlarız ama Allah'ın zatını anlamaya çalışmak, o noktada zihni yormak, kalbi yormak bu uygun bir şey değil. Değerli izleyenlerim, bunları ifade ettikten sonra şunu da unutmamak gerekir. Ferci'il basar hel tera min futur. Tebareke suresinde öyle bildiriliyor. Şimdi gözünü çevir, bir çatlak, bir kusur bulabilir misin? Thummerci'il basara kerrateyn. Sonra gözünü bir daha bir daha çevir. Yengalib ileykel basaru hasiyen ve huve hasir. Senin gözün yorgun, argın bir şekilde sana geri dönecektir. Demek ki bu şekilde aleme baktığımızda alemde bir kusur yok. Burada doğrudan kendi gözümüz medar bahs olabileceği gibi topyekün insanlığın gözü de söz konusu olabilir. Yani ey insanlar, ilimler gözüyle bakın. Astronomi ilmiyle, biyoloji ilmiyle, zooloji ilmiyle, jeoloji ilmiyle veya tıp ilmiyle hem insana bakın hem aleme bakın. Bütün bu ilimlerin penceresinden alemdeki güzellikleri seyredin. Acaba bir kusur var mı? Hayır, bir kusur yok. Jeoloji ilmiyle baktığımızda yerin bütün katmanları gayet güzel. Diyelim astronomi ilmiyle baktığımızda uzaydaki sanat, uzaydaki ihtişam gayet güzel. Tıp ilmiyle baktığımızda insan vücudunda her şey gayet güzel. Bununla alakalı Arapça bir ibarede şöyle denilmiş. Teemmel sutural kainati fe inneha minel mele'il a'la ileyke resailu. Kainatın satırlarına dikkat et. Onlar meleği aladan sana gönderilen mektuplardır. Allahu Teala bize daima mektuplar gönderiyor ve her bir varlık Allah'tan bir mektup. Nasıl ki biz bir şekeri alsak veya bir çikolatayı bir çocuğa versek ona olan muhabbetimizi, sevgimizi göstermiş oluruz. Allahu Teala bize o kadar nimetler vermekle bizi sevdiğini göstermiş oluyor. Zaten sevmese yaratmazdı. Sevmiş yaratmış tabir yerindeyse. Dolayısıyla biz Allah'a muhabbetle mükellefiz. Allah'ı tanımakla mükellefiz ve alemde gördüğümüz her bir varlığı Allah'tan bize bir mektup şeklinde görmekle de mükellefiz.
Meleği Ala'dan bize daima mektuplar gönderiliyor. Onlarla mesajlar veriliyor. Algılayabilirsek onlarla çok güzel manalar bize bildiriliyor. Söz gelimi kış mevsimi geldiğinde Allahu Teala bize portakal, limon, limonata veya turunçgillerden diğer şeyler, mandalina gibi onları gönderiyor. Bunlar gayet güzel, gayet yerinde. Kışın bunlar gider. Ama yaz geldiğinde yazın sofrası farklı. Orada da kavun, karpuz gibi, elma gibi, şeftali gibi başka nimetler gönderiliyor. Ve bunlar da gayet güzel. İşte diyelim kış mevsiminde bir portakalı elimize aldık, soymaya başladık. Renk olarak gayet güzel. Ve o arada soyarken bir koku da geliyor. Koku da gayet güzel. Bunu ambalaj noktasından düşünsek, ekolojik şartlar, çevre bilimi o açılardan değerlendirsek, insanların yaptığı ambalajlar dünyayı kirletiyor. Ve bunların geri dönüşümü çok uzun zaman alıyor. Tekrar toprağa kazandırılması çok zaman alıyor. Ama Allah'ın yarattığı mesela o portakal renk olarak gayet güzel. O portakalın kabuğu çevreye zarar veren bir şey değil. Toprağa düştüğünde toprakta gübre oluyor. O yine işe yarıyor. Öte yandan bakıyoruz ki bu dilim dilim yapılmış. Ve dilimler işte bir zarla birbirinden ayrılmış. Bir bütün halinde değil. Yani tamamı bir sıvı şeklinde olsaydı açtığımızda fışkırırdı. Ama öyle bir fışkırma söz konusu değil. Dilim dilim alıyoruz, dilim dilim yiyoruz. İçinde de küçük küçük torbacıklar var. Bunların içinde çok güzel tat var, çok güzel vitaminler var. Tam böyle ihtiyacımıza göre. İşte biz o portakalı gerek dalında seyrederken, gerek manavda seyrederken, gerek elimize aldığımızda, gerek ağzımıza aldığımızda tefekkür etmesini de bilmeliyiz. Demeliyiz ki Allahu Teala'nın rahmet eli bunu bana ikram ediyor. Bu Allah'tan bana bir hediye. Allah rahmetiyle beni hatırlıyor. Ben de Bismillah diyerek onun adını zikrederek yemeye başlıyorum. İnsan bu şekilde yiyecek, Bismillah diyecek. Ortada bu nimetlerin Allah'tan olduğunu tefekkür edecek ve sonunda da bu nimetlerden dolayı Allahu Teala'ya şükredecek. Yani zikir, fikir, şükür şeklinde üç ayrı merhaleyi hayatında uygulamış olacak.
Bunu yerken mesela dişlerimizi düşünmek, dilimizi düşünmek, bu da işin başka bir ciheti. Yani Allahu Teala bize 32 tane diş vermiş ve bu dişler bir damağın içinden geliyor. Damak buna göre yumuşak ama dişler bir kemik parçası. Ve diş o kadar harika ki şu anda dünyada on binlerce insan diş sektöründe çalışır ve bunların epeyi asistan, doçent, profesör gibi ünvana da sahiptir. Ve bunlar dişi anlamak için çalışıyorlar. Demek diş o kadar harika ki binlerce, on binlerce insan bu ilahi sanat eserini inceliyor. Dil bir et parçası ama o et parçası konuşuyor. O et parçası acı, tatlı, ekşi gibi tatların farkına varıyor. Tatlı derken de tatlının ne kadar türleri var. Balın tatlı olmasıyla reçelin tatlı olması aynı değil. Ayvanın tadıyla elmanın tadı aynı değil. Bir Amasya elmasıyla bir başka elma aynı tatta değil. Vicdanen biz bunların farklı farklı olduğunu biliyoruz ve bunları gerçekten fark ediyoruz. İşte değerli izleyenlerim, bu şekilde aleme baktığımızda alem tefekkür levhalarıyla dolu ve biz gözümüzle bu tefekkür levhalarını daima görüyoruz. Aklımızla da değerlendirmekle mükellefiz. Bakacağız. Bu bakmak bizi ilahi sanata hayranlığa götürecek. İlahi sanat karşısında hayret içinde ve hayranlıkla dopdolu olacağız. Ve bu Allah'a ibadete, Allah'a itaate bizleri sevk edecek. Cenab-ı Hak daimi bir şekilde kaliteli bir tefekkür yapabilmeyi hepimize nasip eylesin. Bir başka programımızda tekrar beraber olmak ümidiyle hayırlı günler, hayırlı geceler diliyorum.